Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bana bir smokin lazım ve gerçekten vaktim çok dar.
Tabii.
Şu olsun. Sanki benim için özel dikilmiş. Tadilata bile gerek yok. Alıyorum.
Sağlıklı güzel günlerde kullanın efendim.
Şimdi mutluluk zamanı. Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Baba, ne yaptın? Bir şeyler bulabildin mi?
Sen merak etme, halledecekler. Biraz zamana ihtiyaçları var.
Baba bak, bu mevzu benim için gerçekten çok önemli.
Biliyorum evladım, biliyorum. Sen sadece hiçbir şekilde renk verme. Orada neler oluyor tüm detayıyla anlat bana, dinliyorum seni.
Hı. Belki de Viyana.
Ah evet Viyana. Ben nasıl unuttum? Bayılırsın sen oraya.
Nasıl özlüyorum var ya.
Ya.
Bora Bey gelmediler mi?
Ya işte Sevgi Hanım size bahsettiğim buydu tam olarak. Ekmek almaya bakkala yollayamıyorum. Adama gitti smokin almaya. Dur uçuşu yok ki bu adamın.
Bakın, negatif düşüncenin sizi esir etmesine asla izin vermeyin. Unutmayın, biz evrenin birbirini tamamlayan iki kutbuyuz. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın.
Canım yıldızım, canım gezegenim, ay canım sevgilim gelir. Gelir şimdi gelir.
Yani aslında epey de zaman oldu gideli ama ben yolda olduğunu umuyorum.
Şimdi biz böyle birbirimizi yiyoruz, kavga dövüş sürekli ama o beni çok sever, bana tapıyor. Ee, burnunda tütmüşümdür ben onun. Beni özlemiştir, gelir şimdi, birazdan gelir.
Çok tatlısınız siz.
Evet.
Ben izninizle bahçeye kadar gidiyorum. Görüşürüz.
Tabii tabii, lütfen.
Paris'te de dans ettin yani, öyle mi?
Evet. Süper.
Bizim derdimize bak, bir de adamın derdine bak. Rüzgar büyükbaş hayvan.
Ada, muhabbeti biraz uzak kaldın. Dans etmeyi sever misin?
Yani bir öğrenme hevesim vardı. Meraklıyımdır dansa ben ama bir türlü fırsatını bulamadım.
O zaman gel deneyelim.
A, a, şi- şimdi?
Hadi şimdi.
Aa!
Hadi gel.
Ah! Ah! Ay, heyecanlandım şu an.
Hadi dene bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgi Hanım.
Gözümüz yollarda kaldı Bora Bey.
Evet, evet. Ben smokinimi aldım geldim. Dansa hazırım.
Yüzünüzde güller açıyor. İyi görünüyorsunuz.
Sevgi Hanım, aramızda kalsın, iyi değilim. Çok iyiyim. Yani ben istediğimi elde edince bir de üstüne haklı çıkınca tam olarak böyle oluyorum.
Akşam bütün çiftleri pistte görmek istiyorum.
Tabii ki. Tabii ki Sevgi Hanım. Geleceğiz. Pistte olacağız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dansta görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapalım?
Gel.
Hı.
Bak şimdi. Şu ayağını böyle bir dola.
Bunu.
Aynen.
Hı.
Dola, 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 dola.
Hı.
Evet.
Hı.
Evet, evet.
Oo, oo. Oo, hocam bu çok insan içinde yapılacak bir hareket değilmiş gibi sanki.
Senin hocanın...
Aşkta ve tutkuda ayıp yoktur Ada. Bunu sakın unutma.
Ha.
Hı hı.
Bora! Ya bir şey diyeyim ya, adada çok büyük marifetler varmış. Bak biraz daha geç gelseydin kaçırıyordun gerçekten. Doğuştan yetenekli.
Ay ne marifeti ya. Yarım saattir bir hareketi öğrenemedi.
Madem öyle bir marifet değilse... Sen de bana öğretsene.
Neyi öğreteyim?
Tangoyu öğretsene bana. Hadi.
Yeter ki sen iste. Senyor.
Señorita Bonita. Şöyle geçelim seninle beraber gel. Ne yapıyoruz şimdi?
Ne kadar esneksin. Daha önce dans etmemiş olamazsın. Sen tam bir tango kadınısın.
Esneyim değil mi? Esneyimdir ben, evet.
Şimdi ben bu elimi sırtına mı koyuyorum senin? Sırtına koyuyorum değil mi?
Ee, evet, sırtıma koyacaksın.
Ha.
Böyle ki ben hissedebileyim hareketi.
Tabii, tabii.
Şimdi temel adımlarla başlayalım. Sen benim adımlarımı takip et, tamam mı?
Tabii, tabii. Temelden başlamak önemli. Temelden başlayalım biz. Evet. Ne yapıyoruz?
Şimdi sağ geri yaptık. Hı. Şöyle benim adımlarımı takip et.
Oluyor değil mi? Ben yapabiliyorum.
Evet. Kendini bana bırak.
<laughs> Bırakayım.
Hayalinin gerçekleşmesine izin ver.
Tuğçe biz ne yapalım biliyor musun? Biz biraz daha tenhalara gidelim ha? Biz biraz bu kalabalıktan sıyrılalım. Biz baş başa bir dans edelim seninle. Ha? Olur mu? İster misin?
Bora, ben senin bu kadar hevesli olduğunu bilseydim onca yıldır öğretirdim.
Ben çok hevesliyim. Ben dans için doğmuşum Tuğçe. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Bravo, bravo. Bravo. Aa, aa, müzik gitti. Ne yapalım biliyor musunuz? Artık yorulanlar, yorulanlar biraz dinlensinler. Hocam siz müziği halledin. Siz müziği halledin. Yorulanlar biraz dinlensinler, biz devam edelim.
Yo, yo yorulmadık hocam. Yorulduk mu?
Hayır.
Ben de yorulmadım. O zaman dans, dans, dans devam.
Boracığım biz yorulduk mu?
Asla yorulmadık. O zaman dans, dans, dans ve ben artık şu basit hareketleri geçmek istiyorum.
Asla yorulmadık.
Ben biraz daha ileri seviyelere gitmek istiyorum. Ne istiyorum biliyor musun? Ben tangonun derinliklerine inmek istiyorum Tuğçe. Anladın mı beni?
O zaman tangonun ruhunu hissetmek istiyorsan yakınlaşacağız.
Heh. Tabii, tabii yakınlaşalım, yakınlaşalım. Ne yapıyoruz şimdi? Senin özel bir hareketin var mı göstereceğin?
Biz de yakın duralım. Şöyle.
Şimdi şu hareket var mesela.
Ay! Ayağım! Ah!
İyi misin? İyi misin?
Sen nasıl bir hocasın? Bu nasıl bir dansçılık? Ayağımı kırdın.
Ama...
Benim ayağım şu an kırıldı.
Ama...
Of bak şu sekreterine ya.
Ya nasıl sen?
Tamam, tamam, tamam. Hocam sizi şöyle alalım, şu müziği bir kapatın. Ben halledeceğim.
Ayağım kırıldı şu an.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.